Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı iş yerinden haber bekleyenler, yeni iş başlangıcı var mı? İş değişikliği var mı? Atama bekleyenler, atama var mı? Ee, maaş artışı olacak mı? Güzel haberler geliyor mu? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız herkese niyetlidir. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar. Şöyle on tane kart seçelim. Şimdi biraz böyle düşünceli ve hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Bazı maddi planlarınız var. Biraz iş değişikliği istiyorsunuz e, diyebilirim. Kafanızda düşünceler var. Parayla ilgili e, bir dileğiniz kabul olacak. İş değişikliği var. Terfi var. Yeni anlaşmalar, yeni güzel haberler geliyor. Atama bekleyenler, para enerjinizde yükselme var. Dediğim gibi yeni başlangıçlar, güzel iş değişiklikleri var. E, beklediğiniz haber size gelecek. Atama ya da e, maaş yükselmesi, e, para ile ilgili e, olumlu yükselişler, enerjide artışlar görüyorum. yedi gün içinde, yedili bir vadede bu videoyu gördüğünüz andan itibaren yedi gün, ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi, yedili bir vadede güzel bir haber, güzel bir iletişim, e, güzel bir başlangıç, maaş artışı, emeklerinizi alamadığınız yerden uzaklaşma, dileklerinizin kabul olması olarak açılmış. Ee, başarılar diliyorum. Güzel haberlerinizi e, bekliyorum. Yorumlara yazın lütfen. Bu videoyu beğendiyseniz, siz de haber bekliyorsanız kendinize olumlamak için yorumlara aldık kabul ettik yazın. Ee, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ayşegül. Başarılar diliyorum.